Şuna bak ya, 3 metre ya. 3 metre ana betondan aşağı inmiş. Almamış demek ki, alttan yırttırmış. Ya baksana. Abi ben daha 50 yaşındayım, ben daha ilk defa bu kadar, yüksek ses, şuna bak. Bir metre kalmış kanalı yırtmasına. Allah Allah.
Ve aslında buradan bir ekiple aşağı inerek burayı boşaltmamız lazım. Hadi bakalım. Herkes aşağıya. Araçlarla birlikte burayı kamyon geçmeye çalışıyor.
Şimdi burası bu dereyi önlemesele bu sel Erzin'i hepsini götürür, Burnaz'a götürür. Biz büyüklerde, başbakanlardan, milletvekillerden biz yardım istiyoruz.
Veriliş tarihi 4-6-2012. Buyur. 2012'nin de tarihlerinden 2013. Resmi yazılar, gelen yazılar. Ve bu yapılan gelen afetin o zamandan buyur hepsi burada ispatıyla. Ve bu kanal yapılırken de, bu kanallar yapılırken de ve düzgün kum kullanılmadığı, düzgün çimento kullanılmadığı ve verdiğim dilekçeler, veren cevap da alındı. Erzin leşesinin taşı dururken başka yerden taş taşınıp da yapıldı. Buyur dilekçeler burada. Ve bakana da şikayet edildi. Bakanı ilgilenirse bana verildi. Islah çalışmalarında kullanılan taşların yükleyici tarafından alınarak yeni ıslah çalışmalarına kullanıldığı yerine yetersiz taş tarafından yapıldığı ifade edilmiştir diyor. Erzin Deresi'nde yok olan Göncacı Deresi ithal konu tahrik taşlarının alıp alınmadığı incelenmiş ve alınmıştır. Ve Ali Şensöz Şube Müdürü verilen bütün dilekçeler. Ali Şensöz bütün cevapları burada buyurun. İlgilenilmedi.